Adolf Hitler, insanlık tarihinin en acımasız liderlerinden biri olarak anılır. Ama ya ondan daha tehlikeli olanlar da varsa? Bu videoda Hitler'den bile daha çok cana mal olmuş, daha acımasız, daha korkunç 6 diktatörü öğreneceksiniz. Sayılar, belgeler ve gerçek tarihsel verilerle. O sadece bir lider değil, aynı zamanda insanlık tarihindeki en büyük katliamlardan birinin sorumlusuydu. Mao'nun büyük ileri atılım politikası sonucu yaklaşık 45 milyon kişi açlık, işkence ve zorla çalıştırma nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümler o kadar yoğundu ki bazı köyler haritadan tamamen silindi. Paranoyası öylesine büyüktü ki kendi arkadaşlarını bile öldürttü. Tahmini 20 milyon insan gulag kamplarında, sürgünlerde ve açlıktan hayatını kaybetti. Stalin döneminde bir gece sessizce kaybolmak sıradan bir durumdu. İktidara geldikten sonra ülkeyi bir tarım kampına çevirmek istedi. Sonuç, nüfusun %25'i yani yaklaşık 2 milyon kişi öldü. Eğitimli insanlar, gözlük takanlar bile öldürüldü. Çünkü düşünmek onun rejimi için bir tehditti. Kongo Serbest Devleti onun özel malıydı. Evet, yanlış duymadınız. Bir ülke, tek bir adamın mülküydü. Kauçuk üretimi için milyonlarca Kongolu köleleştirildi. Emirlere uymayanların elleri kesildi. Tahmini ölüm sayısı 10 milyon kişi. Ülkesini izole etti, halkını açlığa ve korkuya mahkum etti. Düşünce suçu nedeniyle 3 nesil boyunca cezalandırılan aileler oldu. Kaçmaya çalışanlar ya vuruldu ya da ömür boyu çalışma kamplarına gönderildi. Ve son olarak Idi Amin, Uganda'nın kasabı. Askerden diktatöre dönüşen bu adam sadece rakiplerini değil tüm halkını hedef aldı. İnsan eti yediğine dair iddialar bile var. Tahmini ölüm sayısı 300 binden fazla. Gazeteciler, öğrenciler, hatta doktorlar hiçbiri güvende değildi. Hitler tarih kitaplarında en karanlık isimlerden biri olarak anılıyor. Ama gördüğünüz gibi tarih yalnızca bir kişiden ibaret değil. Bu 6 diktatör milyonlarca hayatı yok etti. Toplumları yerle bir etti ve karanlık bir miras bıraktı. Peki sizce bu listeye eklenmesi gereken başka bir isim var mı? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.